Herkese merhaba arkadaşlar, benmedyne, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hacettepe Hemşirelik ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Y K S sürecinde, ben iki sene Y K S'ye hazırlandım. Y K S süreci boyunca kullandığım kaynaklardan bahsedeceğim. Elimden geldiğince kendi çözdüğüm kaynaklara yer vermeye çalıştım. Gerçekten fayda aldığım kaynaklardan bahsedeceğim ama benim değil de arkadaşlarım çözdü. Çünkü biliyorsunuz ki Y K S döneminde artık çok fazla kaynak çözmeye vaktimiz kalmıyor. Gerçekten birkaç kaynaktan yar- gerçek anlamıyla yararlanabiliyoruz sadece ama arkadaşlarımın faydalandığı, bana belirttiği kaynaklardan da sizlere bahsedeceğim elimden geldiğince. Ben bunu çözmedim ama arkadaşım fayda almıştı diyeceğim kaynaklar olacak. Ama en çok gerçekten kendi yararlandığım kaynaklardan bahsedeceğim. Yaklaşık altmış tane kaynaktan bahsedeceğiz bugün, farklı derslerden olmak üzere. Türkçe, matematik, fen, sosyal şeklinde ilerleyeceğim. Ben sayısal öğrencisiyim. Daha çok e, A Y T kısmında sayısal kaynaklardan bahsedeceğim ama T Y T kısmında hepsinden bahsedeceğim. Türkçeyi e, hem Türkçe hem paragraf şeklinde bahsedeceğim. E, yani Türkçe dediğim kısmı dil bilgisi ama e, zaten Türkçe Soru Bankası dediğimizde, yani T Y T Türkçe Soru Bankası dediğimizde hem paragraf hem dil bilgisi yer alıyor içeriğinde. Ama ayrıyetten tabii ki de paragrafı pekiştirmek adına, çünkü bildiğiniz üzere yaklaşık otuz soru sınavda paragraf kısmı. O yüzden paragraf kitabının ayrı çözmek, paragraf denemelerini ayrı çözmek bence zaten çok önemli bir şey. E, paragraf kısmını geliştirmek açısından, T Y T Türkçe netlerimizi yükseltmek açısından. Dil bilgisi çok güzel çalışılmalı ve zaten bundan bir önceki Y K S videomda hangi kanalları izlediğimden bahsetmiştim. Bence dil bilgisi çok güzel çalışılmalı ve e, dil bilgisinden soru kaçırılmamalı diye düşünüyorum. Çünkü paragraftan bazen anlamayabiliyoruz, zaman kaybettirebiliyor, gözden kaçıyor ama dil bilgisi bizim için nokta atışı sorular olmalı ve onları yapıp geçmeliyiz. Kafamız rahat olmalı o konuda. E, dil bilgisi o yüzden hem konu anlatım kısmında çok iyi oturtulmalı hem de artık soru çöze çöze zaten görüyorsunuz. Bir tek olursa sıkıntı yazım yanlışında oluyor da bazen sınavda acaba bu ayrı mı yazılıyordu, bitişik mi yazılıyordu, doğru mu yazılmış diye düşünüyoruz ve o konuda emin değilsek geçmemiz en önemlisi. Evet, kaynak önerisi verecek olursam e, paragraf kısmında ben ilk başta Okyanus Paragraf'la başlamıştım. Bunun basit bir, yani başlangıç seviyesi bir kaynak olduğunu düşünüyorum ama daha başlarındaysanız sınav çalışma döneminin sizin için sizi paragraf çözmeye alıştıracak bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Çünkü paragraflar çok basic paragraflardı ve e, bir testte sekiz paragraf vardı. Günde bir taneyle ya da iki taneyle başlayarak daha çok paragraf hızınızı arttırabileceğiniz ve sizi paragraf çözmeye alıştıracak bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Ben sınav senemde bu kaynaktan yararlanmıştım. Aynı zamanda orta seviye diyecek olursak üç dört beşin sıfır risk paragraf diye bir kitabı var. Ondan yararlanabilirsiniz ve Bilgi Sarmal'ın bazı soruları evet zora kayıyor ama diğer söyleyeceğim kaynaklardan önce Bilgi Sarmal'ın ve bu üç dört beşin e, sıfır risk soru bankası kitabının e, başlangıç seviyesinde kitaplar olacağını düşünüyorum. Daha temel paragrafı kendinize alıştırmak istiyorsanız bunlar, bunlardan yararlanabilirsiniz.
Zor kaynaklara geçecek olursak Türkçe ve paragraf kısmında. Zor dediğim hani çözülemez değil ama artık sizi sınava götürecek. Evet, sınav, sınav öncesi çözmem gereken kaynaklar bunlar diyeceğiniz aslında zor diyeceğim kitaplar. Yoksa zor dediğimde bunlar çözülemez kaynaklar değil. Sadece temeliniz olmadan çözemeyeceğiniz kaynaklar olduğu için zor diyorum. Ee, üç D Dil Bilgisi artı paragraf kitabı. üç D zaten çokça bahsedeceğim bugün. üç D mükemmel bir bence yayın evi. Sonradan çıktı evet. Yani sonradan dediğim yaklaşık son on sene öncesine kadar yoktu. Yani benim sınav senemde duyduğum bir kaynak. Daha çok hatta mezun senemde revaçta olan bir kaynak. O yüzden e, üç D'den bugün bolca bahsedeceğim. Çünkü çokça yararlandım. Bence çok güzel bir kaynaktı. E, üç D dil bilgisi artı paragraftan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda bana paragraf çözerken kan ter döktüren, beni yani zorlayan bir kaynak olacak dil bilgisi konusunda aynı şekilde Limit. Limit'in paragrafı, test, e, denemeleri, denemeler için ayrı bir video çekeceğim isterseniz zaten. Hatta çekmeyi düşünüyorum. Denemeler için de hangi denemelerden yararlandığım videosu çekeceğim. Deneme şeklinde de olsun, dil bilgisidir, paragraf kitabı olsun. Hala kitabı bile, yani kitabın kapağı bile gözümün önünde. Elimden gelince bulduğum kitapların kapaklarını da size de görsel ol- olması açısından, size hatırlatması açısından bulamazsanız diye hangisini çözmüştüm. Ee, buraya koymaya çalışacağım fotoğraflarını. Limit de benim için o paragraf, o kitaplardan biri. Kronometre yazısı bile gözümün önünde hala ve o kronometre gerçekten testlerin sonunda şey oluyordu. Bu test için on üç dakika yeterli, bu test için on beş dakika yeterli. Gerçekten e, size artık soruyu anlamak, çözmek değil, artık sizin süreyi kısaltmanız için gerekli olan bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Çünkü sizi buna teşvik ediyordu. Evet, sen bunu on üç dakikada çözmesin, bunu on beş dakikada çözmesin, bunu on dakikada, sekiz dakikada yaptığı paragraflar vardı. Paragraf e, testleri vardı. Sen, siz yani buna teşvik ediyordu. Süre artık e, soru çözmek değildi hedef. Artık süreyi kısaltmak da hedef. Çünkü süre bizim için en önemli şey sınavda. Ve Limit bunu hedefliyordu. Kronometre adıyla, adından da belli olacağı üzere. Aynı zamanda ikinci bana kanter döktüren, benim sürekli hocanın yanına gidip hocam ben bunu anlamadım, bunu nasıl çözebilirdim dediğim bir kitapta Hız ve Renk Yayınları'nın paragraf kitabı. O da siyah bir kitaptı yanlış hatırlamıyorsam, onu öyle hatırlıyorum. Ve K P S S sürecinde de ben bu iki, kitap, iki kitaptan Türkçe konusunda bol bol yararlanacağımı düşünüyorum. Ee, Hız ve Renk Yayınları mükemmel bir paragraf kitabıydı. Limiti ve Hız ve Rengi çözüyorsanız evet paragraf için ben sınav için hazırım diyebilirsiniz gerçekten. Benim için öyle kaynaklardı. Aynı zamanda Apotemi'nin paragraf kitabını evet ben bunların hepsini bitirdim, işte Hız ve Renk'tir, Limit'tir hepsini bitirdim diyorsanız Apotemi'nin paragraf kitabından da yararlanabilirsiniz. Çünkü ne kadar paragraf çözerseniz o kadar iyi ama gerçekten piyasada adı duyulmamış kaynaklara çok yönelmemenizi tavsiye ederim. Çünkü ne kadar adı duyulduysa o kadar güncel kalmaya çalışıyorlar. O kadar sınava yönelik ve faydalı olmaya çalışıyor kaynaklar. O yüzden bilindik kaynaklar yararlı değil, işte bilinmedik şöyle bir kaynak keşfettim değil de daha çok gerçekten bilindik ve herkesin fayda aldığını düşündüğünüz kaynakları çözmenizi öneririm. Bugün de zaten sizlere onlardan bahsediyorum. Daha çok herkesin kullandığı ve benim de kullandığım kaynaklardan. Türkçe için dediğim gibi söyleyeceğim kaynaklar bunlardı.
E, matematiğe gelecek olursak da matematik zaten benim en çok temelimin olduğu ve e, daha çok temelden başlamadığım bir ders. O yüzden daha çok temelden başlayan arkadaşlarımın e, söylediği başlangıç seviyesi kitapları olarak Aktif Öğrenme Yayınları zaten e, her ders için geçerli. Aktif Öğrenme Yayınları'nın başlangıç serisi kitabı var. Başlangıç serisinden yararlanarak tüm dersler için bunu yapabilirsiniz. Aktif Öğrenme Yayınları'ndan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda ben e, Karekök Yayınları'nın e, başlangıç kitabını yine matematik için e, çok iyi bir seviye olduğunu düşünüyorum. Yine başlangıç seviyesindeyseniz Karekök'ten yararlanabilirsiniz. Orta seviyeye gelecek olursak ben biraz temelim var, konulara hakimim ama bunu pekiştirmek istiyorum diyorsanız orta seviye kitap olarak iki tane kitap önereceğim. Bilgi Sarmalı ve üç dört beş. Evet, çok bilindik ve zor olduğunu düşündüğümüz kaynaklar ama daha zorlarını söyleyeceğim, emin olun. E, Bilgi Sarmalı ve üç dört beş kaynağından e, orta seviye için ben bu konuları pekiştireyim, öğreneyim diyeceğiniz konular olarak bunlardan yararlanabilirsiniz. Ya da zor bir kaynaktan başladığınız ya da kendinizin çok işte zor kaynağa başlayabilecek seviyede olduğunuzu düşünüyorsanız ve oradan başlıyorsanız ama bir konuda yetersiz olduğunu düşünüyorsanız ya da denemelerde en çok oradan yanlışınız çıkıyorsa yeniden orta seviye kaynaklara yönelip üç dört beş Bilgi Sarmalı gibi kaynaklardan yararlanabilirsiniz tekrardan. Zor kaynaklar, yani benim için zor olduğunu düşündüğüm kaynaklar ve benim sınav senemde yararlandığım, bolca yararlandığım kaynaklar Acil Matematik. Zaten acil geometri, matematik kısmında mükemmel kitaplardı. Y K S süreci boyunca e, yararlandığım YouTube kanalları kısmında zaten yine acil geometri kitabından da bahsetmiştim. Biraz da geometri kısmından da söyleyeceğim. Benim için acil matematik kısmında çok faydalı oldu. Aynı zamanda e, bir diğer kitap da orijinalin kitabıydı. Orijinal, benim için zaten matematik deyince aklıma orijinalin kitapları geliyor. Apotomi acil değil, orijinal kitabı geliyor. Orijinalin problemler, geometri ve matematik kitabından T Y T A Y T kısmında yararlanabilirsiniz. Gözünüz kapalı. Sonlara doğru zaten e, zorlaşıyordu ve e, belirli renkleri vardı. Pembe, sarı, mavi diye hatırlıyorum. Gitgide zorlaşıyor işte. Sarı en basiti diye hatırlıyorum ya da pembe olması lazım. Gitgide zorlaşıyordu. Bu da zaten sizi temelden zora doğru götürecek ama temel kısmında bile sizi düşündürecek sorular vardı. Ve orijinal gerçekten matematiği artık ben öğrendim, pekiştirmek istiyorum, sınava kendimi hazırlamak istiyorum diyorsanız orijinal sizin için, sizin için mükemmel bir kaynak. Aynı şekilde ben Apotomi'yi soru bankası şeklinde var mıydı hatırlamıyorum ama hızlı gittiniz, bir konuyu bitirdiniz, erken bitirdiniz ya da pekiştirmek istiyorsunuz ya da sınavda en çok çıktığını düşündüğümüz konular ne mesela integraldir, türevdir, logaritmadır, trigonometridir. En çok siz neyi pekiştirmeniz gerekiyorsa o konudan Apotomi'nin fasiküllerinden yararlanabilirsiniz. Ben kendi sınav dönemimde türevini, integralini, e, trigonometrisini falan çözmüştüm. Gerçekten de faydasını gördüm. Y K S sürecim adlı videoda zaten o kart olarak buraya bir yere eklerim. Videodan da izleyebilirsiniz. Orada da sınav sürecimden ve netlerimden bahsetmiştim. Netlerim benim matematikte son sınavda otuz beş doğru bir yanlıştı diye hatırlıyorum.
Yani benim için yeterli dedilerdi. Aynı zamanda üç D matematik çözüyordum ben. Bu e, apotemi ve orijinale geçmeden önce ben önce üç D'yi bitirdim. Sonra e, apotemi ve orijinale geçtim. Benim matematikte son kaynağım T Y T ve A Y T için, ikisi için de geçerli. Orijinal yayınları ve apotemi'nin fasikülleri oldu. Bu ikisini kullandım son kaynak olarak. Sonra zaten denemeler ve sınav şeklinde ilerledi benim için süreç. Geometri kısmına gelirsek yine basit kaynak, yani başlangıç kaynağı olarak karekökten başlayabilirsiniz. Çünkü daha çok yeni nesil sorular dediğimiz ya da daha zor sorular değil de daha temelden size üçgenin iç açılarının toplamından başlatacak kadar temelden olan kitapları vardı. Oradan yararlanabilirsiniz. Orta seviye e, söyleyecek olursam Limit Yayınları'nın geometrisi, Bilgi Sarmalı'nın üç dört beşin geometrisi benim için orta seviye kaynaklardı. Aynı zamanda ben fasikül olarak, orta seviye olarak e, öğreten matematik fasikülleri vardı Gür Yayınları'nın. Ben burada belirli konular alıyordum. Çember ve daire, analitik geometri, e, sonra katı cisimler, katı cisimlerdi sanırım konunun adı. Bu konuları ben buradan halletmiştim. Gür Yayınları'nın öğreten e, matematik fasikülleri, mükemmel fasiküllerdi. Bir sayfada üç dört soru vardı, çözümlü soruları vardı ve gerçekten adı üstünde öğretendi. Gerçekten size onu öğretiyordu ve gerçekten hiç yanlışım çıkmadı o konulardan. Öğren size o konuları adım adım açıklaya açıklaya, temelden zora doğru adım adım seviye seviye ilerletecek şekilde öğretiyordu. Adının hakkını veriyordu gerçekten. Ondan yararlanmıştım geometri kısmında daha çok. Ee, ve benim için dediğim gibi yine acil geometri ve orijinal buradaki en zor kaynaklarda. Acil geometriyi bitirdim. Sonra orijinal geometriye geçtim. Yine son kaynak olarak geometride orijinali kullandım. Geometri kaynaklarım da bu şekildeydi. Problemler kısmına gelecek olursak zaten T Y T matematik e, kitaplarının içinde problemler oluyor ama T Y T matematik kitapları belirli bir kısmı, yani bir tüm konuları kapsadığı için T Y T matematik kitapları problemler kısmı normal problemler kitaplarından tabii ki de daha az oluyor. O yüzden ek bir problemler kaynağının çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama beş altı kitabın gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben kendim iki ya da üç kitap çözmüşümdür problemler konusunda. Onda biri okul kurslarıyla birlikte ilerletiyordum. Mezun senemde çözdüğüm iki kitap vardır maksimum. Basit kaynak olarak, yani başlangıç seviyesi olarak söyleyeceksem Evrensel İletişim Yayınları ve Karekök'ün Problemler kitabından yararlanabilirsiniz. Orta seviye kaynak olarak Bilgi Sarmalı ve Özdebir'in problemler kitaplarını çözebilirsiniz. Bilgi Sarmalı'nınki evet bazı soruları zordu ama yine ilk e, Özdebir'i çözüp sonra Bilgi Sarmalı'nı çözebilirsiniz ya da Evrensel İletişim'i çözüp sonra Bilgi Sarmalı'nı çözebilirsiniz. Karekök ve Evrensel İletişim daha çok yeni nesil problemler kısmı değil de size problemlerin mantığını öğretecek soruları vardı. Sonra yeni nesile geçebilirsiniz. Hiç temelim yok diyorsanız mesela. Böyle bir başlangıç seviyesi kitaptan başlayıp temelinizi oturtup problem çözmenin mantığını anlayıp sonra yeni nesil problemleri çözmeniz sizin için daha faydalı olacaktır zaten. Ee, zor seviye kaynaklara gelecek olursak tabii ki yine Apotemi var kaynaklarımızın arasında ve e, bu zamana kadar hiç söylemedim bu kaynağı. Yayın Denizi. Mükemmel zor. Yayın Denizi'nin kendi kitabı değil, Yayın Denizi Pro diye bir kitabı vardı.
Ve arkadaşlar yeni nesil kitapların daniskasıydı yani. Bence problemlerin içinde en önemli kaynaklardan biriydi. Aynı zamanda apotemi ve acil problemler. Ben acil problemleri çözmedim. Arkadaşlarım çok çözüyordu. Ben apotemi ve Yayın Deniz'in problemlerini çözmüştüm. İkisi de benim için gayet yeterli ve güzel kaynaklardı. Aynı zamanda bilgi sarmalını bitirmiştim. üç kaynak çözmüşüm ben problemlerden şu an gördüğüm kadarıyla. Benim için gayet yeterliydi. Fen kısmına gelecek olursak bir sayısalcı olarak fen benim için en önemli alanlardan biriydi. Ve fende kaynaklara geçmeden önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizim dönemimizde M E B, M E B kitapları vardı. M E B'in verdiği fen kitapları. on birinci sınıf ve on ikinci sınıf kitapları özellikle. Şu an hala veriliyor mu bilmiyorum. Ee, ayrıca okulun kendi kitaplarından bahsetmiyorum. M E B kitapları diye ayrı kitaplar veriliyordu. on birinci sınıf ve on ikinci sınıf özellikle biyoloji konusunda fen, yani fizik ve kimyanın da soru çözümleri kısmında, soruları kısmında gerçekten sınavda iki üç soru oralardan çıktı. Ben o M E B kitaplarının detaylı bir şekilde okunması gerektiğini, hatta özellikle konu anlatım kısmında o M E B kitapları kısmından yararlanılması gerektiğini düşünüyorum. Aşırı faydalı kitaplardı. Konuyu açıklayan, örnekler veren, sınavlarda bile mesela bazı paragraf sorularında o fen kısmının işte e, tıp konusunda paragraflar olan, sağlık konusunda olan mesela ya da herhangi bir mesela biyolojik bir bilgi içeren bir paragraf o M E B kitaplarından alınan bir örneklerden verilmişti gibi bir şey olmuştu mesela. O yüzden M E B kitapları sadece fen değil tüm sınavı kapsayan önemli kitaplardı benim için. Konu anlatım kısmında öncelikli olarak M E B kitaplarından yararlanmanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten sınavlar bu kitaplardan hazırlanıyor. Y K S sınavı bu kitaptan hazırlanıyor, T Y T A Y T kısmı. O yüzden sizin için en önemli konu anlatım kaynağı M E B kitapları olsun. Benim düşüncem bu şekilde. Peki ben hangi kaynaklardan yararlandım fen kısmında? E, fizikten başlıyorum. Fizik, e, kimya, biyoloji şeklinde ilerleyeceğim. Fizik benim için e, ilk sınavda rezaletti. iki doğru dokuz yanlıştı. O yüzden benim temelden başlamam gerekti. Benim temelim olduğunu düşünmüyorum. iki doğru dokuz yanlışla. Olduğunu söylersem de hakarettir yani. Hem sınava hem kendime. Fiziği ben şöyle yaptım. YouTube'dan çok fazla yararlandım. Zaten kanal önerileri video, videolarım, kanal önerileri videomda da çok bahsettiğim üzere ben YouTube'dan çok fazla yararlandım fizik konusunda. Aynı zamanda Karaağaç Yayınları'nın Karaağaç Başlangıç diye bir serisi vardı. Yaklaşık T Y T için yedi kitap, A Y T için dokuz fasikül mü öyle bir şeydi. Tam sayılarını hatırlamıyorum. Bulursam fotoğraflarını buraya eklerim zaten. Ben o kitapların hepsini almıştım. O fasiküllerin tüm fasikülleri. Bu şeyi bile almıştım yani. Fiziğin temel şeyleri işte sıcaklık, işte kuvvet falan bunları bile almıştım ben. Tüm optiği falan özellikle ben o fasiküllerden hallettim ve temelden alırsanız gerçekten bilmediğiniz bir şey ortadan zorlamayın arkadaşlar. Ortadan başlamaya zorlamayın. Başlıyorsanız temelden başlayın. Bir şey bilmediğinizi düşünüyorsanız, yapamadığınızı düşünüyorsanız temelden başlamaktan korkmayın. Temeliniz ne kadar sağlam olursa sizin için orta seviyede, zor seviyede o kadar e, kolay şekilde ilerler. Ben fizikte temelden başlamıştım. Karaağaç Yayınları ile başlamıştım. Dediğim gibi Karaağaç Başlangıç e, serisi vardı. Hem T Y T hem A Y T için ondan yararlanmıştım. Orta seviye artık ben biraz biliyorum dedikten sonra Bilgi Sarmalı ve üç dört beşten yararlanmıştım.
İki kitaptan da. Gerçekten özellikle A Y T kısmına ne kadar kaynak çözerseniz o kadar iyi ama T Y T kısmını e, denemeyle de ilerletseniz belirli bir seviyeden sonra olur. Yani çok kaynak değil T Y T'de çok deneme, A Y T'de de çok kaynak olduğunu düşünüyorum denemenin yanı sıra. Deneme tabii ki de önemli A Y T'de de ama e, kaynak en çok bence soru A Y T'de görülmesi gerekiyor. Zor diyeceğim kısımda fizik için <sighs> arkadaşlar Paraf Yayınları. Beni öldürmüştü Paraf Yayınları. Sen ne kadar zor bir kitapsın fizikte ya. Öyle. Yani fizikte benim için Paraf Yayınları diyebilirim. En zor kitap. Aynı zamanda üç D Yayınları ve Nihat Bilgin. Ben üç D ve Nihat Bilgin'den evet aldım ama fazla yararlanmadım. Bitirdiğim dediğim kaynaklar olarak Paraf Yayınları beni zorlamıştı. Ve arkadaşlar Aydın Yayınları. Kimyada da bahsedeceğim kendisinden zaten. Onun o kahverengi sarısı arası rengini unutmuyorum. O fizik Aydın Yayınları'nın. Aşırı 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 zor bir kitaptı. Aşırı yani. Benim için parafı bile zorlamıştı. Yani parafı sollamıştı, zorlamıştı diyorum. Aydın Yayınları'nın hem kimyası hem fiziği aşırı zor bir kitap. Ama onu çözdüğünüzde artık sınavda çözemeyeceğiniz şey olmaz. Gerçekten olmaz. Evet, belirli şeyler temel fizikte, kurallar, işte formüller ezber ama artık o kadar soru çözdükten sonra siz soruyu tanıyorsunuz ve evet bu soru için bu formül gerekli, bu soru için bu bilgi gerekli diye zaten aklınıza geliyor. O yüzden artık sizin için soru çözümü önemli diye. Ee, kimyaya gelecek fizik için önereceğim kaynaklar bu kadar. Zaten e, başlangıç, orta, zor diye bahsetmeye çalıştım fizik için. E, kimyaya gelecek olursak kimyada Aydın zor demiştim. Aydın'ın bir alt, nasıl desem, yayın evi olarak, hani bazı yayın evleri kollara ayrılıyor ve basit, orta, zor diye zaten kitaplar çıkarıyor ya da ek bir yayın evi olarak devam ediyor. Miray Yayınları kimyada böyle yayında. Aydın Yayınları'nın bir alt seviyesi olarak düşünebilirsiniz. O yüzden aslında Miray'la temel alıp Aydın'la devam etmek de çok mantıklı. Çünkü zaten aynı yayın evleri diye düşünebilirsiniz. Miray Yayınları daha başlangıç, kimyayı öğrenebileceğiniz bir yayın. O yüzden e, kimyada başlangıç olarak Miray Yayınları'nı önerebilirim. Başlangıç başka kitap çözmedim ben kimya için. E, orta seviye olarak kimyada önerebileceğim Bilgi Sarmalı, üç D Yayınları ve Palme Yayınları. Palme de çok kaliteli yayın kimya için özellikle ve biyoloji için. E, Bilgi Sarmalı zaten e, tüm A Y T sayısal için özellikle ve Türkçe için çok önemli bir kaynak. Zaten daha ne kaldı? Bilgi Sarmalı tam orta seviye. Hem Bilgi Sarmalı hem üç D. Sınav için iki kaynağım olsun sadece tüm dersler için hangisi olsun derseniz önerebileceğim iki yayın evi Bilgi Sarmalı ve üç D. O yüzden tüm dersler için aslında söyleyebileceğim orta zor arası kaynaklar. Aynı zamanda üç dört beş de bu şekilde ama üç dört beşin her kaynağından yararlan, yararlanmadığım için fizik, fizik vesaire, fizik ve biyolojisinden yararlanmadığım için onları öneremeyeceğim. Yani bilmiyorum ama çözüyorsanız, fayda görüyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve benim kimya deyince aklıma hangi yayın geliyor? Zor olarak değil, orta olarak. Orbital. Zaten adından belli. Orbital kimya için biçilmiş kaftan. Ben kimyada temelimi ve bir şeyleri öğrenmek istiyorum diyorsanız Orbital sizi temeli oturtturmak ve bir şeyler öğrenmek istiyorum diyorsanız Orbital sizin için biçilmiş kaftan. Mükemmel bir kitap kimya için. Kimya deyince nasıl, matematik deyince aklıma acil, orijinal geliyorsa Benim aklıma kimya deyince de Orbital geliyor. Zor olarak adlandırdığım kaynaklara gelirsek de az önce bahsettiğim gibi Aydın Yayınları kimya için aşırı aşırı aşırı, aşırı nasıl anlatabilirim ki Aydın Yayınları'nda fizik ve kimya için? Yani bir soruda, bir sorudan ne kadar zorlanabilirseniz o kadar zorlanırsınız yani Aydın Yayınları'nda fizik ve kimya için. Ve benim için kimyada üç adam akıllı kaynağım olsun diyorsanız Orbital, Palme ve Aydın Yayınları, bu üçünü çözerseniz temelinizde varsa özellikle siz tamamsınız demektir kimyada. Benim için böyleydi en azından. Biyolojiye gelirsek de hani vardır ya, biyoloji deyince aklınıza gelen bir kaynak. Benim için o kaynak da Biyotik'ti. Adından da belli olacağı için üzere o sarı kapağı, o sarı turuncu arası kapağı benim hala aklımda. O nokta nokta şeyleri, o denemelerinin güzelliği. Biyotik ya. Biyotik. Yemin ederim nasıl anlatabilirim? O turunculuğu bile bana böyle heyecan veriyordu. Biyoloji evet ezber bir ders olarak gelebilir ama şu an hemşirelik okuyorum. Onun da etki, ya belki de zaten bu kaynakların verdiği etki olabilir. Hani sevmeyerek okumuyorum şu anda aldığım dersleri. Zaten etkili biyoloji tıp alanında da. Biyotik benim için temelim evet vardı benim biraz biyoloji. En temel kitap biyoloji için e, nedir bilmiyorum ama benim için en temel kitap Biyotik'ti. Biyolojiyi ben Biyotik'le oturtturdum. Sonra denemedir, zor kitaptır kısmına geçtim. Orta sayılabilecek kitap olarak da Bilgi Sarmalı e, ve Biyotik yine söylenebilecek bir kaynak orta seviye için, orta başlangıç seviyesi için. Aynı zamanda Aydın Yayınları bir tık e, kimya ve fiziğine göre biyoloji için orta seviyede kalıyordu diye düşünüyorum. Sadece son testleri bir tık zor seviyeye kayıyordu. Ve aynı zamanda YouTube kanalları kısmında da bahsettiğim üzere Doktor Biyoloji'nin yazdığı kitaplardan biri olan Soru Kalesi. Aynı zamanda benim lisedeki biyoloji öğretmenim Mehmet Köksal hocamız da e, buraya soru gönderen hocalardan biriydi. Soru Kalesi yayınları hem denemeleri hem T Y T A Y T kitabı, Soru Bankası kitabı yine mükemmel kitaptı. Biyoloji öğrenmek istiyorum diyorsanız Biyotik ve Soru Kalesi yine biçilmiş kaftanlardan biri. Benim için biyolojide tektir. Yani tek değil, iki oluyor. Biyotik ve Soru Kalesi. İkisini çözerseniz mükemmel. Peki zor kaynaklara gelecek olursak zor kaynaklar hangileri biyoloji için? Paraf Yayınları. Özellikle ben on birinci sınıfta Paraf Yayınları'nın böyle tek tek koparmalı fasikül gibi ama tek kitap ama böyle koparıyorsun, ince ince kalıyordu. Onları çözüyordum. Onlar beni aşırı zorluyordu. Ve hangi yayın zor? Yine kimyada olduğu gibi Palme Yayınları. Biyolojide de aşırı zordu. O da mavi bir kitaptı diye hatırlıyorum. Turkuazımsı bir mavi. <sighs> Zordu. Nasıl anlatılabilir ki zorluk yani? Aşırı kaliteli sorular. Hocama götürdüğümde vay be, çünkü kendi de soru yazdığı için vay be çok iyi soruymuş deyip sorunun fotoğrafını çekti. O soru üstünde tekrar ders üstünde tartıştığımız sorular yer alıyordu Palme'de. Güzel bir yayındı yani biyoloji için gerçekten öğreten ve Palme'yi çözdükten sonra evet hani sınava hangi kitapla giriyoruz en son? Palme biyoloji için öyle bir kitaptı.
Ve aynı zamanda biliyorsunuz ki biyoloji için en önemli şey sistemler. on birinci sınıfta görüyorduk. Sistemler e, biyoloji için mihenk taşı ve ben hız ve rengin ve Apotemi'nin sistemler fasiküllerini almıştım. Konu anlatımı soru bankası şeklinde olacak şekilde sistemleri oradan okuyup çözüyordum. O şekilde ilerliyordum te- temelini oturtturmak için. Aynı zamanda dediğim gibi Palme ile de en son sınava girmiştim. E, fen kısmında söyleyeceğim kısımda bu şekilde, T Y T A Y T kısmında hem zaten söylediğim kaynakları hem T Y T hem A Y T şeklinde yararlanabilirsiniz. Ben ayırmadım. Hepsini aynı kaynaklardan çözdüm. Ve en son olarak da sosyal kısmına gelecek olursak, dediğim gibi ben eşit ağırlıkçı ya da sözelci değilim. O yüzden e, sosyal kısmında, A Y T kısmında çözmedim ama T Y T kısmında yararlandığım kaynaklar e, şöyle ki ben sosyalde açıkçası zaten dediğim gibi son iki aya ya da bir aya, bir ay çok şey oldu. Son iki üç aya bırakabilecek, bırakılabilecek dersler olduğunu düşünüyorum. Tarih, coğrafya, özellikle felsefe ve din. Son bir ay okuyup geçseniz bile yeterli bence. Özellikle denemelerden yararlanıyorsunuz zaten. Denemelerde hep mesela dinde belirli bir konudan mı yanlış yapıyorsunuz? Gidip ona çalışabilirsiniz mesela. Ama özellikle ben oturulup çalışılacak dersler olduğunu düşünmüyorum. Lisede bile zaten e, anlatılan derslerle aklınızda kalanlarla çözülebilecek dersler. Özellikle felsefe ve din. Ama diyorsanız ki benim yok, ben konu okumak istiyorum ya da bir şey yapmak istiyorum diyorsanız ben e, özellikle felsefe ve dini Apotemi'nin Sosyal Bilimler kitabı vardı. Konu özeti kitabı. Konu anlatımı da değil. Konu özeti direkt. E, tarih, coğrafya, felsefe ve din dördü bir arada. Tek bir kitaptı. Şu kadar incelikli bir kitaptı zaten. Sadece onu alarak hepsinin konu anlatımını tamamlayabilirsiniz. Ama yok tarih, coğrafyadan ayrı kitap çözeyim diyorsanız yine Bilgi Sarmalı gibi ya da benim hocamın hem konularını oradan dinleyip hem soru bankasını aynı kitaptan ilerlettiğiniz bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi tarih, coğrafyada çok fazla kaynak çözülmesi gerektiğini düşünmüyorum. Benim elimde hangi kaynak vardı, hangi kaynaktan yararlandım peki? Limit yayınlarından yararlandım ben tarih ve coğrafya için. Ayrıca felsefe ve din için soru bankası almadım. Sadece denemelerden ilerlettim o iki dersi. Hangi konuda fazla yanlışım çıkıyorsa da o Apotemi'nin Sosyal Bilimler konu özeti kitabından yararlandım. Konu özetinde tarih ve coğrafya için de benim hocamın kaynaklarını kullandım. Soru bankası olarak da Limit yayınlarını kullandım. Bu şekilde ilerlettim T Y T sosyal kısmında. A Y T sosyal kısmında da eşit ağırlıkçı arkadaşlarımdan bildiğim üzere onlar da Limit kullanıyorlardı. Başka kaynak kullanıyorlar mıydı bilmiyorum. Yani benim gördüğüm o şekildeydi. Çünkü çok fazla eşit ağırlıkçı arkadaşım yoktu fen lisesinde okuduğum için. Bu kadar biliyordum yani kullandıklarını. Bu şekilde elimden geldiğince sizlere bu videoda Y K S sürecim boyunca kullandığım kaynaklardan bahsetmeye çalıştım. Ee, size faydalı olabileceğini düşündüğüm şekilde kullandığım kaynakları açıklamak da istedim. Hangi açıdan kullandım, başlangıç, orta, zor seviyesinde ne şekilde faydalandım. Eğer e, yararlanabildiyseniz bu videodan ne mutlu bana. Umarım Y K S süreciniz en stressiz ve en güzel, en kolay şekilde geçer. Asla kendinizi strese boğmayın. Bu süreç gelip geçici. Mezuna kalmaktan da korkmayın. Evet, mezuna kalmak sizin için kaçış yolu olmasın ama mezuna kaldığınızda motivasyonunuz düşmesin. Sıfırdan başlamıyorsunuz sonuçta. Belirli bir temelle başlıyor olacaksınız.
Ee, Bu şekilde eğer sizin de önermek istediğiniz bir kaynak varsa birbirimize yardımcı olmak adına aşağıda belirtebilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek ben Gaçarotti. Bye bye bye.